Merhaba kankitolar, bugün sizlerle Sonic Exe birinci bölüm çekiyoruz.
Arkadaşlar size bir soru sormuştuk topluluk kısmında. Başka oyun oynayalım diye. Sonic Exe'den e, istek geldi. Sonic Exe'yi bir deneyeceğiz. İnşallah beğenirsek kanalımızı korku oyunları, çocuklar için korku oyunları konseptine çevirmek istiyoruz. İnşallah seversiniz arkadaşlar. Eğer severseniz beğeni atıp like atın ve kanalımıza abone olun ki biz de bilelim beğendiğinizi, ona göre içerikler çekelim.
Çocuk zil butonuna basmayı unutmayın. Diye geçiyoruz.
Geçiyoruz. Yasin hangisinden başlayacaksın?
Arkadaşlar,
İlk sen başla, ben korkuyorum.
arkadaşlar,
Bununla değil, şununla, şununla, şunlarla.
arkadaşlar, arkadaşlar, ee,
İlk hangisiyle başlayacaksın? Bence ilk şişman adamla başla.
şişman adam bildiğim kadarıyla zıplayamıyor. O yüzden ben buna geçeceğim.
Tamam hadi bakalım, başla o zaman.
Arkadaşlar burada bir sürü şey var.
Arkadaşlar Yasin kendine gizemli kutu yaptığı için de bir sürü şeyler çizdi. Belki daha sonra sizlere gösteririz arkadaşlar. Video çok uzamasın şimdi.
Evet.
İçine balıklar çizdi, Sprunki karakterleri falan çizdi.
Squid Game bile şey var.
Squid Game bile var. Yasko biliyorsun şimdi bununla ileri, bununla geri, bununla zıplıyorsun.
Tamam. Oyunda bir Sonic Exe'ye benziyor. Normal yani Sonic'e benziyor.
Normal Sonic şu anda Yasin. Öyle korkunç değil.
Evet.
Sen de beni korkutuyorsun ya.
Baba bak.
Vay, ne oldu? Nasıl yaptın onu?
Zıplıyorum baba. Bak zıplıyorum, tamam mı? Zıplıyorum, basıyor. Zıplıyor. Bak.
Bir daha bakalım.
Zıplıyorum. Böyle duruyorum.
Ha, havada asılı kalabiliyorsun basılı kal tuttuğun zaman. Bak böyle basılı tuttuğun zaman havada asılı kalıyor değil mi bir süre?
Evet.
Hadi bakalım. Oyunun daha yeni yeni mekaniklerini keşfediyoruz arkadaşlar. Henüz bilmiyoruz oyunu nasıl.
Oyun normal.
Yasin biraz videolarını seyretti de. Ben korkunç falan diyor ama bence şu an korkunç değil.
Evet zaten oyun.
Yasin bence her şeyden korktuğu için bundan da korkuyor bence. Korkunç değil. Ne diyorsun Yasin?
Ben korkunç benim bildiğim kadarıyla.
İyi hadi bakalım.
Bu normal Sonic değil ki bu. Baba bak sana korkunç dedim, burada öyle bir tane hayvanlar var.
Aa, ölü hayvanlar var. Bak Yasin yukarıya şey asmış bir tane küçük ayıcık asmış, gördün mü?
Evet. Ya abi çok üzüldüm ya.
Çok üzüldüm ya. Ben de çok üzüldüm. Hadi bakalım.
Minicik sincap asmışlar. Bu arada oyun piksel.
Devam et bakalım. Keşfede keşfede gidelim. Evet, Pixel oyunu arkadaşlar bin dokuz yüz doksan birde çıkmış. Yani benim doğduğum yılda çıkmış. Ben daha yeni oynuyorum yani. <laughs>
Google bin dokuz yüz doksan sekizde çıkmıştı. Bu da herhalde bilgisayarda falan oynanıyor.
Yok bu o zaman şeyler vardı ya. Bilgisayardan önce konsollar vardı o zaman. Nintendo falan, Sega falan vardı. Sega'nın oyunu zaten bu.
He, Sega'nın oyunu.
Nintendo'nun rakibiydi. O zaman Mario'ya rakip olarak çıkmıştı şey Sonic. Evet. Çok dikkatli olmalıyız Yasin.
Herhalde böyle oyunun bir tarafından run yazması lazımdı.
Evet hadi bakalım. Arkadaşlar şu an korkunç hiçbir şey yok. Yasin bence abartıyor. Korkunç falan değil.
Gidemiyorum.
Hadi bakalım yürü. Neler olacak çok merak ediyorum.
Ya reis abi ya.
Ne oldu? Ah.
Sonic yakınlarda.
Ya orada işte.
Evet öyle.
Ama korkunç değil ki.
Ay şimdi jump şey yapacak.
Hayır bence atmaz. Çok tatlı.
Tatlı ama oyunu
Bence çok tatlı. Sen abartıyorsun. Aa, gözünden kan çıktı. Ne oldu?
baba saklambaç zamanı.
Nasıl saklambaç zaman?
Hello.
Hello, do you want want to play?
Hello, do you you want to to play?
Ne oldu? Hide and seek. Ya İngilizce bilmiyoruz ki. Bu ne Yasin? Nereye düştük?
Baba koş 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 koş.
Cehenneme mi geldik?
Cehennem gibi bir yer işte. Koş koş koş.
Yanıyor her yer. Neden?
Bilmem. Bu herhalde burası Sonic.
Koş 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 Yasin kaç. Ne oluyor? Geliyor Yasin, kaç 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 çabuk.
Manyak. Kaç kaç kaç. Üstünden zıplayabiliyor musun manyak?
Kaç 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 kaç. Yasin yanına geldiği zaman üstüne zıpla. Tam üstüne yanına geldiği zaman. Yasin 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 Yasin. Yasin zıpla.
Zıpla. Vay. Vay.
Vay. Ne oldu?
Sonic bizi gebertti.
Ağlıyor.
Ağlıyor.
Ağlıyor mu yoksa öldü mü?
Geçtik lan herhalde.
Neden gitmiyor?
Ama geçtik.
Aa başımıza. <gasps> Yasin böyle yapıyor.
Bak Sonic. Sonic oraya gelirsem şaplaklarım, korkunç sesler çıkartma. Videoda benim var ya ödümü koparacaksın. Zaten gece canavar korkum var. Bu.
Aa kilitlendi.
Evet bu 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 bu. Neydi?
Bunu mu seçeceksin? Enter'a bas.
Evet, enter. Enter büyük buton yani bizim büyük buton.
Heh.
Tamam.
O zaman bize sonra şişman dayı mı kalacak bıyıklı?
Evet.
Onunla mı oynayacağız?
Evet bizim o şey doktorla oynayacağız. Şişmanlıktan zıplayamıyor. Ve o kadar
<clears throat> E, zıplayamayana niye oynayacağız o zaman? Onu, onu alsaydın şimdi.
on bir tonluk dayı. Dayı on bir ton boyu. Öyle bir şişman.
Vay be. You can't run diyor.
Buradan kaça Buradan kaçamazsın diyor.
Hadi yürü bak. Oraya gitme. Orada bir şey yoktu Yasin.
Gizli dünya var arkadaşlar. Hadi bakalım. Bakalım.
E atlamıştık yoktu ama.
Arkadaşlar. Bir. İşte alın size Sonic Exe.
Bu ne? Yes desek. Bu ne?
Aynı okul arkadaşıma benziyor. Sakın sakın jumpscare yapma, şaplaklarım ha.
Yasin bu ne? Şu an ne oldu?
Oyunumuz banlandı.
Keşke oradan gitmeyeydik ya.
Fotoğrafta Sonic Exe bizim şey şey söylüyorsun.
Neden böyle oldu? You can't run.
Buradan
Kaçamazsın diyor. Yürü bakalım.
ama burada buraya bir daha gittiğimiz mi kapanıyor herhalde. Adamlar şeydi. Oradan gidebiliyorlardı. Gizli dünya vardı.
Gizli dünya mı vardı?
Evet.
Ama yok. Gittik. Ne oldu?
Sonic Exe yakınlarda demek.
Oyunumuz bozuluyor Yasin. Ha bu da uçak. Yasin bir şey oluyor ekrana. Ekranımız bozuluyor arkadaşlar. Basılı tut bakayım. Havaya zıpla, basılı tut. Basılı tutacağım. Basılı tutacağım.
Ha, ha yavaş iniyor yere.
Havada süzülüyor.
Evet. Herkesin bir özelliği var demek ki. Acaba şişman dayının özelliği ne? Çok merak ettim.
Şişman dayı. Şişman dayı kim? Bizim o doktor işte.
Arkadaşlar ekranımıza ne oluyor ya? Yasin ekranımızı bozacak bu oyunu. Bence kapatalım.
Kapatmıyor ki ya. Bu oyunda daha fazla korkunç şey var.
Ama ekranımız bozulacak. Ne bu sesler Yasin?
Kaç kaç kaç. Kaçamıyoruz da.
Kaçamıyoruz. Yerde kanlar var altta. Yasin kanlar var.
Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Hadi yürü bakalım. Yerde kan var. Dikkat et.
Garip sesler duydum.
Yerde kan var. Dikkat et. Hadi bakalım yürü.
Koş Sonic Exe çünkü korkuyorum.
Yasin korkuyor musun? Doğru söyle.
Çünkü yerde kanlar var.
Ah!
Oo manyak.
Böyle yaptı bize yine. Found you. Ne demek acaba found you?
Font. Font.
Ne oldu? Ekranımız bozuldu ya.
Font.
Yürü bakalım.
Ah ne?
Bununla işimiz yok. Bunu bırak.
Niye yürüyemiyoruz?
Dikkatli ol. Şuna vur bakalım.
Gel gel gel.
Kaçıyor.
Ah ne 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 ne.
Vur.
Gel bili bili bili. Gel gel gel.
Bili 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 gel gel gel. Vur şuna bir tane.
Şu an biz
Ah.
az önce ellerimde öleceksin dedi.
Hı.
Jumpscare atsaydı var ya şimdi bilgisayar böyle yumruğumu vuracaktım.
Yasin ne oluyor?
Şişman.
Sadece şişman dayı kaldı. Şişman dayıyla da ben oynayabilir miyim?
Tabii ki.
Birazcık da ben oynayayım.
Arkadaşlar ben de ben yirmi üç kiloyum. Haberiniz olsun.
yirmi üç kilo mu oldun?
Evet. yirmi üç mü yirmi dört mü yirmi beş mi? Arkadaş
yirmi üç mü? yirmi dört mü? yirmi beş mi? Hangisi şimdi yani?
ben de biliyorum.
Sen de mızıkçılık yapma.
Gizemli kutumun içinde Squid Game'ler de var arkadaşlar. İsimsiz bir dünya. Koş.
Yasin bu zıplamıyor ama. Buna nasıl oynayacağız biz?
Bilmem.
Doktor R'ymiş ismi. Doktor R. Doktor R. Acaba tam, tam ismi ne? Arkadaşlar bu doktorun tam ismini bilen var mı? Doktor R yazıyor ya. Tam ismi ne acaba? Biz bilmiyoruz. Yorumlara yazar mısınız?
Doktor işte. Bu doktor. Bunların robotları var bu kötü şeyden Sonic'ten.
Koşarken elini arkaya atıyor.
Evet. Aynı, evet.
Bunun bir özelliği yok bu arada. Bak basıyorum.
Aynı mahalleme koşuyor.
Evet.
Bilgisayardaki tüm butonlara tıklayalım mı? Ne olacak diye.
Hayır babam niye tıklıyorsun butonlara?
Buna. Dur.
Yok oğlum.
Dayı barla garip bir duruşu var.
<clears throat> Dayının da bıyıkları da bak. Giderken bıyıkları da arkaya gidiyor. Görüyor musun?
Evet.
Arkadaşlar bakın buradan görüyoruz. Hala kanalımıza abone olmayanlar var. İzleyip de ve hala beğeni atmayanlar var. Lütfen beğeni atın ki videomuz başka arkadaşlara da ulaşsın. Bu sayede kanalımız genişlesin inşallah. Büyük bir kitle oluşturalım.
Dayının dayının resmen kakası gelmiş gibi durdu. Of.
Yasin Sonic buna bu sefer ağzını açtı. Diğerlerinin ağzını açmamıştı.
Evet.
Böyle yaptı.
Evet. Küçük Sonic. Küçük Sonic Exe.
on beş tonluk adamlar nasıl nasıl yiyebiliyor?
Yer. Ve bu arada ekranımız bozuldu diyecektim.
Aynı benim sınıf arkadaşıma benziyor.
Bu kim? Senin sınıf arkadaşın hangisi?
Sonic. Hani bizim vardı ya hani.
İsmi ne? Anaokulundaki mi?
He. Ömer Hamza'ydı işte.
Ömer Hamza mıydı? Ne yapıyor bu ya?
Ne
Ekranımızı bozdu ya. Bilgisayarımızı bozdu Yasin bu oyun. Ne oluyor oğlum?
Oo. Oğlum.
I am God.
Oğlum ne demek lan?
İyi bir şey değil. Söylemeyeceğim onu. Ne oluyor? Ready for round iki. İkinci roundda baş. Tekrar mı diyor? Ready. Hazır mısın diyor. Ne oldu? Hepsi banlandı.
Baba.
Kimle oynayacağız?
Arkadaşlar korkunç bağırma sesi yapabilir miyim?
E Yasin kimle oynayacağız şimdi?
Hiç mesele. Bence oyunumuz banlandı. Bir tane de indirsek iyi olur. Arkadaşlar siz sakın bu oyunu indirmeyin. Hem de sakın gece üçte oynamayın.
Ne oldu?
Baba bu oyunu sakın Kors'tan oynama. Kors'ta çok korkunç.
Korsu'da ne oluyor?
Kors'u Tövbe, tövbe estağfurullah.
Yasin ne oluyor?
Esselamun kable.
Sesler geliyor.
Sakın jumpscare jumpscare gelmesin.
Oyunumuz bozuldu bence. üç üç karakterimize kilitlendi, oyun bozuldu.
Umarım bir şey gelmez. E,
Bilgisayar bozuldu Yasin.
yani arkadaşlar şu anda her yapanlar bir besmele çeksin çünkü bir jumpscare falan gelebilir.
Ne oldu? Arkadaşlar şu an normal mi?
Bence çıkalım çünkü bilgisayarımızı banladı.
Şu an normal mi böyle olması?
Arkadaşlar çok korkuyorum ne olacak diye.
Yasin bu kadar uzun sürmemeli bence.
Arkadaşlar bizi görebiliyor musunuz? Komple O B S'imize girebilir oyun.
Ne oldu ya? Neye basacağız?
Oyun banlandı bildiğin.
Arkadaşlar oyunu biz bozuldu zannettik. Çıktık girdik tekrardan baktık. Yine aynı ekran geldi. Ee, başka videolara baktığımızda gerçekten de oyun burada bitiyormuş. İkinci roundda indirmek gerekiyormuş. Bu videoyu burada bitiriyoruz arkadaşlar. İki round, ikinci roundda görüşmek üzere. Ama eğer ki iyi beğeni atarsanız, iyi de takip atarsanız arkadaşlar beğenildiğini anlayacağız ve ona göre ikinci roundunu çekeceğiz. İstiyorsanız beğeni atmayı unutmayın ve yorumlara yazmayı unutmayın diyor. Kendinize iyi bakın diyoruz arkadaşlar. Görüşürüz.
İkinci round.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Hmm.
<laughs>